Herkese merhaba, Ali Emre ben. Bu videoda sizlere mail listenizi oluşturmak için ihtiyacınız olan 4 tane şeyden bahsetmeye çalışacağım. Ayrıca eğer e-posta pazarlamanın, mail pazarlamanın öldüğünü, artık bir işe yaramadığını düşünüyorsanız e-posta pazarlamanın ölmediği ile ilgili de bir video çekmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Mail listenizi oluşturmak için ihtiyacınız olan 4 şey. Evet, birinci şey, hedef kitlenizi anlamanız gerekiyor. Şimdi ben hedef kitleyi bilmek, iyi bir şekilde tanımanın öneminden birçok videomda bahsetmiştim. Yani en basitinden mesela müşterilerinizin şu an yaşadıkları problemler neler? Hangi zorlukları yaşıyorlar? Ve işte arzuladıkları durum, işte ulaşmak istedikleri sonuçlar neler? Sadece bunları bilmeniz bile size birçok anlamda yarar sağlayacaktır. Mesela ister reklam metni yazıyor olun, ister funnel yapıyor olun, ister işte YouTube'a, Instagram'a içerik üretiyor olun. Sadece şu iki soruya cevap vermeniz bile birçok şekilde size yardımcı olacaktır. Hedef kitle ile ilgili de ayrı bir video çekeceğim zaten. Ayrıca mesela bu müşteri avatarı diye de geçiyor. İşte persona avatar diye de geçtiğini gördüm. Yani müşteri avatarı neler? Mesela customer avatar example yazdığınızda şöyle bir şeyle karşılaştım. Bakın işte hedefleri, işte yaşadığı zorluklar, challenge'ları, yani ardından pain point'leri, yani yaşadıkları zorluklar, işte yaş aralığı ya da işte bulundukları lokasyon olabilir belki ya da işte cinsiyetleri, bu tür şeyler olabilir. Dediğim gibi bununla ilgili video çekeceğim. İkinci şey, bir lead mıknatısına, bir lead magnet'e ihtiyacınız var. Bu lead mıknatısından kastımız şu: aslında bir kişiye isim, mail adresi veya isim, telefon ya da mail adresi karşılığında o kişiye bir şeyler veriyoruz. Yani bu bir ücretsiz e-kitap olabilir, bir ücretsiz deneme olabilir, bir mini eğitim olabilir. Artık her neyse. Zaten bir videomda vardı bununla ilgili. Şurada mail listenizi büyütmek için lead magnet fikirleri videomda aslında öneriler vermeye çalıştım. İşte neler olabilir, nasıl örnekler kullanılabilir, işte indirilebilir PDF, yöntemler paylaşmaya çalıştım. Bu videodan sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca bakın mesela örnek göstereyim size. Bakın bu bir mesela bir lead magnettir, lead mıknatısıdır. Lead dediğimiz şey de aslında potansiyel müşteri gibi düşünebilirsiniz. Potansiyel müşterinin işte ismi olabilir, mail adresi, telefon numarası ya da mesela işte reklam bütçesi ne kadar mesela. Yani müşteriyle ilgili bilgiler aslında lead gibi düşünebilirsiniz. Mesela işte pazarlama sırları siyah kitabı. İşte hayatınızı ve işinizi değiştirecek 99 pazarlama sırrı. Ne diyor? Bana mail adresini ver, sana işte bu kitabı göndereyim. Ne oluyor? Tabii siz mail adresinizi girdiğinizde burada telefon da isteyebilirdi belki.
Mail adresinize girdiğinizde ne oluyor? Bir başka satacağı üründe sizin datanıza, verinize erişim olduğu için atıyorum yeniden pazarlamayla işte mailler gönderiyor. Follow up, takip ediyor. Yani lead mıknatısı demek istediğim şey bu. Üçüncü olarak bir web siteye ya da bir funnel'a ihtiyacınız var. Bir landing page'e ihtiyacınız var. Peki aslında şu gördüğünüz şey bir funnel. Biz buna lead funnel diyoruz. Yani işte mail karşılığında bana ücretsiz bir şey veriyor. Buna o yüzden lead funnel diyoruz. Ayrıca mesela e-posta pazarlama ile ilgili oynatma listesinde görebilirsiniz. Örneklerle lead funnel nedir? Neden her işletmenin lead funnel'a ihtiyacı var videosunda genel hatlarıyla lead funnel'ın ne olduğundan bahsetmeye çalıştım. Dediğim gibi bu mesela bir lead funnel'dır. Mail adresimi girmem karşılığında bana işte ücretsiz e-kitabı gönderecek. Ayrıca bir funnel'a ihtiyacınız var demişken WordPress ile funnel kurulumu ve mail entegrasyonu videosunda, o da şu video oluyor. Burada adım adım anlatmaya çalıştım.
Herkese merhaba.
İşte nasıl kurabilirsiniz, işte mail entegrasyonu nasıl yapabilirsiniz. Hatta örnek olarak da bir lead funnel örneği vermeye çalıştım. Burada detaylı bir şekilde bahsetmeye çalıştım. İşte mail ayarları nasıl yapılır? Bunlardan anlatmaya çalıştım. Bu videodan sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Dördüncü olarak da bir e-mail pazarlama aracına ihtiyacınız var. İşte e-mail autoresponder diye de geçiyor. Otomatik yanıtlayıcı diye. Birçok alternatif var ve en güzel yanında birçok ücretsiz alternatif de var. İşte mesela bu ücretsiz de 500 aboneye kadar tamamen ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Tabii her birinin özellikleri değişiyor ücretsiz planda. Diyor ki mesela mail listenizdeki 500 kişiye kadar ücretsiz kullanabiliyorsunuz mesela bu hizmet. Mesela bir başkası diyor ki ücretsiz kullanırsın, mail listesinde ne kadar kişi olduğu önemli değil. Günlük 100 tane mail gönderebilirsin sonsuza kadar. Mesela forever diyor. Ya da diyor ki mesela sınırsız mail listenizde contact'te kişiye sahip olabilirsiniz ama maksimum günde 300 tane mail gönderebilirsiniz. Birçok örnek var. Tabii hepsinin birçok şeyde değişiyor, özellikleri değişiyor. Ben ConvertKit kullanıyorum. Hatta onunla ilgili de yeni başlayanlar için ücretsiz funnel kurulumu videosunda kayıt olmasından kurulumuna kadar örnek olarak onda da aslında bir lead funnel göstermiştim. Anlatmaya çalıştım. O videomda açıklamalara eklerim. O videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Dediğim gibi birçok örnek var. Bundan bahsettim. Evet, bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.